Evet arkadaşlar, bugün alışverişe geldik ve benim doğum günü pastamı yapacağız. Üç katlı olacak.
Hadi başlayalım o zaman.
Türk bayrağı.
Evet. Hadi gel bakalım. İki malzeme eksiğimiz var. Onları alalım. Hemen pastamıza başlayalım.
Ve başlıyoruz. Pastanın başında olacağız. Bir, iki, üç.
Evet, biz neredeyiz? Tabii ki eve geldik şu anda. Önce ne yapacağız? Sınıfındaki arkadaşlarına ufak ufak hediyeler aldık. Onları paketleyeceğiz. Ondan sonra da hızlı bir şekilde pastasını yapmaya başlayacağız. Bunun da adı ne olsun Esma? Doğum günü hazırlığı olsun.
Sonra pasta geldiğinde doğum günü partisi olsun.
Tamam, tamam olur. Hadi başlayalım.
Ama üç katlı pasta olacak.
Evet, şimdi sınıfındaki arkadaşlarına şöyle yüzükler aldık. Bu şekilde tokalar aldık.
Tokalar.
Bir de erkeklere de şu renklerde örümcek adam aldık.
Erkeklerde örümcek adamlı
Şöyle bir tane de bu şekilde siyahtan.
siyah. Bu, ama gerçekten bunu bu var.
Evet. Şimdi hızlı bir şekilde bunları biz paketleyeceğiz.
Evet, hemen ben de.
Şimdi Esma, sen kırmızılara bir tane yüzük, bir tane de şey kat.
Hı hı. Ne?
Hatta mavilere kat kızım. Ben kırmızılara erkeklerin ürününü katacağım.
Bu açık.
Zaten yüzün çıkmayacak ama hani vücudun görünecek. Bir de makyaj katıyoruz. Şu an elin sadece.
Eline de bir şey deme.
Seninkini daha büyük verdi baba.
Elinden bir şey yok.
Ben video çektiğim için daha bana senden daha çok yine de eşit verirdi.
Eline de mi makyaj yapar? Hayır ya. Sizde.
Heh.
Arkadaşlar, pastamı ben yapacağım.
Nişasta bu kadar mı? Ya annemde var biraz. Ver.
Evet,
Evet, un nerede? Her şey de nasıl güzel.
Evet arkadaşlar, hadi gelin karıştıralım.
Hadi gelin karıştıralım. <laughs> Hadi bak, güzelce bunun sönmemesi gerekiyor.
<laughs>
Evet, bugün bana yardıma gelen tabii ki gelinimiz Büşra. O şu an kamerada çok çıkmak istemiyor. O yüzden size kesik kesik bu şekilde al bakalım göstereceğiz.
Ver, ver, ver.
Hadi yapalım.
Arkadaşlar, ben neden karıştıramıyordum? Çünkü altında un kalmış, o yüzden.
<laughs> Öyle mi?
Hı hı.
Ver bak, hızlıca dibine çökmemesi için hızlı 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 hızlı.
Anne, anne zaten bunu nasıl karıştırdım?
Nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Selam arkadaşlar. Günaydın. Öğretmenim günaydın.
Evet, şimdi üç tane yumurta iyi mi? <laughs> Ben biliyormuş gibi davranıyorum şu an.
Gel.
üç tane yumurta iyi mi gelinimiz?
Evet. İyi.
Evet, şimdi üç tane yumurtayı kırıyoruz güzelce.
Evet, bir taneyi de Esma kırıyor.
Ben de anneme çay doldurdum.
Bakalım düşürmeden başarabilecek mi? Kır bakalım. Çat diye vurdu. <laughs> Evet, çok güzel. Tamam, bu sahneleri kesebiliriz. Büşra kırışı gördün mü? Çat diye ezdi yumurtayı. <laughs> Evet, buraların hepsini ben keseceğim. Siz hiç merak etmeyin. Evet, şimdi üç tane yumurtamızı kırdık.
Pastamı karıştırıyorum.
Evet, şöyle.
Benim arkadaşlar gördünüz mü?
Ve buraya geçelim. Evet, bugün yeğenim de burada. Tamam. Şimdi hemen biz aralarda durdurup devamını <laughs> yap çekiyoruz.
Evet.
İnanın aklımız duruyor çünkü ilk defa yapacağız.
Bir tane ben. Bir tane ben.
Bakın şimdi bir tane de kızım yapacak. Bakalım. Evet.
Ona.
Kır bakalım Esma. Evet, çok güzel maşallah.
Yaptım.
O kadar güzel kırdı ki. <laughs> Şimdi ben bunu karıştırıyorum. Evet, şimdi iki bardak da şeker katıyoruz. Hemen onunla da çırpacağız.
Ben yapayım. Evet. <laughs>
Evet, şimdi biz ne yapıyoruz? Hemen pastamızın yumurtasını çırptık. Şekerini kattık. Yağını ekleyeceğiz. Fırına verip ondan sonra en önemli noktası tabii ki de neydi? Pastanın süsü. Şu an o kadar korkuyoruz ki pastanın süsünden.
Evet. Durun.
Çünkü hiç yapmadık daha önce. Büşra da ilk defa yapıyormuş. Bakalım nasıl bir şey çıkartacağız. Evet, şimdi çilekleri yıkayalım. Güzelce. Hatta birazcık sirkede de bekletelim. Evet, şimdi birazcık da buna el yapımı sirkemizi ekliyorum. Çünkü bunlar çok pis oluyor. Evet, şimdi bekledik. Bunun suyunu güzelce döküyoruz. Evet, şimdi şunları güzelce doğrayalım.
Anne bir tane alabilir miyim?
Evet, alabilirsin bebeğim. Büşra böyle minik minik iyi mi? Evet, şimdi e, Büşra ununu el, ekliyor pastamızın. Ondan sonra hızlı bir şekilde fırına vereceğiz. Ee, daha sonra da artık normale geçeceğiz.
Başlattım. Evet arkadaşlar.
Evet, şu anda son videomuzu...
Doğradık.
Ay. Evet arkadaşlar, şimdi doğradık. Biraz daha şöyle hatta minik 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 yapayım.
Esma, ben seninle oynamak istiyorum.
Hadi git kızım, senlik bir durum yok şu anda. Hamuru yaparken sen gel.
Hamur yaparken gel.
Evet, şöyle şu üç tane tezgahımız tertemiz. Evet, çileklerimizi doğradık. Şuraya da sıçramış bir tane. Şu an çileğimizi doğradık. Bekleyelim.
Ve şimdi artık fırına gidiyor. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Güzelce şimdi bunu döküyoruz. Evet. Evet, şu an fırınımızın ayarını yapıyoruz. Evet, şimdi iyi mi Büşra?
Bir güç alıyoruz Esma, değil mi?
Hı hı. Evet, şimdi kırk beş dakika bekliyoruz. Hamurumuzu açacağız birlikte Büşra'yla. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Biz de merak ediyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu iyice incelteceğiz değil mi? Bayağı bir ince olacak. Kaplama yapacağız.
Evet, kölemiz çalışıyor.
Evet, şu an kölemiz çalışıyor diyor. <laughs> Hayır arkadaşlar, kölemiz değil. Evet, şimdi hamurumuz oldu. Pastamızın kekini çıkartıyorum. Pandispanyamız hazır. Çok güzel. Evet, bakıyorum pişmiş mi diye. Evet. Başarılı gelinimiz pişirmeyi de başarmış. Keki de çok güzel kabardı. Evet, şu anda pastayı ortadan bölüyoruz. Şimdi de şunları, çileklerimizi katıyorum ve karıştıracağım. E şimdi pastamızı ıslatıyoruz. Neyle ıslatıyorsun Büşra?
Az bir şey kahveli sütle.
Tamam. Lütfen linç yemek istemiyoruz. İlk defa yapıyoruz. Hani lütfen e, bu noktada bizi linçlemeyin. Hata.
Eleştirirken vicdanlı olun.
<laughs> Aynen, eleştirirken lütfen vicdanlı olun. Evet, şu an diğer gelinimiz de ne yapıyor? Şu an poğaçayı yapıyor. Şu anda gelinler yarışını başlatıyorum. Bakalım hangisi daha güzel yapacak. <laughs> Ben de kamerayı çekiyorum. Ben daha çok yoruluyorum.
Neyse anne, bunların hepsini yapıyorum ki eğer bu parayı bulursa o parayla mutlaka hakkım var. Yoksa haram ederim.
Bunların hepsini katayım da ne kadar iğrenç biri olduğunu görünsün kamerada. Evet, şu anda pastamız. Un. Burada sadece sessiz müzik kattıracağım. O kadar yoruldum, o kadar gerildim ki artık. Tamam, geliyorum. Şu anda annem de burada bir anda yemek yapıyor. İnanın ki şu ortam çok ateşli şu anda. İnanır mısınız? Bir yandan da acıktık. Annem de burada yemek yapıyor. Selam söyle anne herkese.
Çok selam.
<laughs> Evet. Evet, şu an pastanın üst katını yapıyor. Araya bir tane daha krema sürüp üç katlı Esma'nın hayalindeki gibi üç katlı pastayı Büşra başaracak. E, inanın bence ben bu yarışı Büşra'nın kazanacağını düşünüyorum. Şimdi diğer gelinimiz hamuru yoğuruyor. Bu da poğaça olacak. En çok yorulan şu an benim, inanın. Hepsine <laughs> Şu anda Büşra'nın artık yorulmuş.
Yalan.
Şu an Gamze'nin elindekini de almamı bekliyor ama bir tane elim var. O yüzden hızlıca şimdi pastanın ne yapıyorum Büşra? Islatıyorum değil mi? Pandispanya böyle mi yapılıyor?
Evet.
Evet, şimdi artık pastanın üstünü ıslatıyoruz. Ee, kenarlarını düzelteceğiz. Üstünün hamurunu kapatıp süslemesini yapıp bitireceğiz. Bu arada gerçekten annem de zor şartlarda yemeği tamamlamaya çalışıyor. Herkes artık pasta bitmedi mi diye bağırıyorlar içeriden. Bakalım inşallah şimdi düzeltiyoruz pastayı ve bitireceğiz. Gel. Buradan tut. Tutuyorum.
Son rutuşlar.
Evet, şu an anne bitiriyoruz.
Evet.
Evet. Ne yaptım ben?
Pastayı helal hele yapmak istiyorum.
Şu anda evet pastanın kenar... Ben hiç ellemeyeyim bence. Büşra kaplasın.
Kölemiz.
Evet, Büşra çok yoruldu. Onun için lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <laughs> Büşra için lütfen. O kadar emek verdi.
Bu yorumlar ve beğeniler bana gelsin.
Aynen öyle. Diğer gelinimiz Allah aşkına bir tane hamur yaptı. Ben öldüm dedi gitti.
Ablamın işe yardım ediş şekli.
Maksimum yani.
<laughs> Evet, şu anda sadece bildiğim kenara şunu yapmak. <laughs> Evet, şimdi kenarlarını keseceğiz. Şimdi çok güzel bir şekilde Esma yazısı yazıyor. Ay bakar mısınız? Çok tatlı olmadı mı? Gerçekten de ilk... Ay şuraya ne olmuş? Kamerada gördüm şu an. Neyse, orada nazarlığımız olsun. Bakın bu şekilde başlıyor şimdi. Pastanın süsünü yaparken girdiğimiz kavgaya bakar mısınız? Söyle Gamze.
Şimdi Esma iki bin on yedi Mayıs doğumlu. Esma yedi yaşında mı oluyor yoksa sekiz yaşında mı oluyor? Birimiz diyoruz ki sekiz, birimiz diyoruz ki yedi. Sizce yorumlara bekliyoruz.
Evet, bakın süsümüzü yarıda bıraktık. Yorum kavgasına devam ediyoruz şu anda. <laughs> Evet, artık son aşamasındayız. Pastanın kenarlarındaki bir pembe bir yeşil takıyorsun Esma. Şimdi yeşil. Evet kızım. Bir pembe, oraları komple kapatıyoruz.
Çok az kaldı. Bak ayrı.
Bir tane de köşeye pembe, e, yeşil katıyoruz değil mi? Evet. Bir tane de yeşil. Bir tane de onun yanına pembe. Al Esma, bir tane de yanına pembe.
Ama şuraya koyalım buraya pembe gelsin.
Evet, oraya bir tane daha yeşil.
Hayır pembe. He, yes. Ana.
Evet, nasıl olacak? Buraya tamam, o şekilde olsun. Şimdi çeviriyoruz. Ve bakar mısınız? Gerçekten de ilk defa denedik ve Büşra'nın ellerine sağlık.
Doğum günü pasta.
Bakar mısınız? Çok tatlı olmadı mı? Evet, lütfen e, bu yorucu videomuzda Esmoş gel kızım.
Videodayız.
Katacağım anne.
Mehmet Emir, bağırmayalım lütfen.
İki boş.
Ee, fındık, fıstık türü çerez var mı?
Gel bakalım.
Burada değil mi?
Esma. Kendine doğum günü tabağı mı yaptın?
Sana bundan katayım mı? Bunun içini boş yaptım. Yer misin? Hiçbir şey yok. Peynir yok. Tamam, tamam.
Evet, almayan var mı çocuklar?
Anne gel.
Enerjinizi güzelce alın. Sınavda bütün soruları yaparsınız o zaman.
Hocam bu herhalde sınıfta biri yokmuş. Onun için.
Kerem.